Duracağım. Hadi bakalım. Lan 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 bebek sana.
Önceki videoda.
Hadi bakalım çabuk alelacele hemen şu bebek style'ı alayım. Tamam kaçırıyorum. Hadi bakalım.
Lan dur lan.
Ha Efe geldi ve Kaan Style da geldi.
Ellerini havaya kaldır ve teslim ol.
Hayır Efe, ben sana teslim olmam.
Lan sen.
Ah ah elim elim ah. Ulan elimi sakatladı. Demek ki öyle ha. Madem bebek style'ı kaçıramıyorum, bebek style sizde de kalmasın o zaman. Al sana bebek style'a.
Hayır. Hayır.
Çabuk kaçmam lazım.
Hayır. Bebek Style hayır. Hayır. Oğlum. Çocuğum benim. Efe çabuk hastaneye götürelim kardeşini çabuk.
Tamam dayan kardeşim dayan.
O Herobrine'den mutlaka intikam alacağım. Çabuk kardeşim çabuk. Çocuğumu kurtarmamız lazım. Hay bakalım.
Dur.
Koy. Doktor bey çabuk bir şeyler yapın. Doktor beyler çabuk. Ölecek. Çocuğum ölecek.
Çabuk.
Vuruldu. Vuruldu çabuk.
Hayır. Bebek Style'a ölüyor Kaan Bey, ölüyor.
Çabuk ameliyata sokun, bir şeyler yapın. Onu hayata geri döndürün lütfen.
Ölme şansı %80. Emin misiniz?
Bence sağ salim çıkar. Lütfen bak elinizden gelen her şeyi yapın.
Hemen ameliyat alacağız şimdi.
Tamam siz ameliyata sokun, ben dışarıda bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım. İnşallah bebek Style'ın başına bir şey gelmez ya.
Tamamdır.
Hadi bakalım bekleyelim.
Lan hayır. Kanaması var çok fazla, aşırı fazla. Allah kahretsin. Böyle olmaması lazım. Doktor Ahmet. Doktor Ahmet yardım et, yardım et, yardım et.
Yardım ediyorum, sakin ol, bağırma. Heyecanlandırıyorsun beni de.
Bebek Style ölemez. Bebek Style ölemez. Dikkatli ol dedim sana.
Tamam sana diyorum, tamam. Tamam ama çok kanaması var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Kanlar gitti. Ne oluyor lan? Doktor. Ne oluyor?
Kanlar gidiyor. Ne oluyor ya? Ahmet. Ne oluyor? Birisi büyü mü yapıyor Ahmet? Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Lan kalktı bebek style'a. Allah! Kaan Bey! Kaan Bey!
Aha doktorlar çağırıyor.
İçerideyim içeride.
Oha içeri ne ara girdin bakalım. Oha bebek Style ayağa kalkmış. Nasıl kalktı?
Ayağa kalkmış.
Nasıl, daha yeni girmemiş miydi ameliyata?
Nasıl ya?
Allah Allah.
Kaan Bey, sanırım oğlunuzun bir gücü var.
Bir gücüm var. Allah Allah. Benim oğlumun süper gücüm var yani. Allah oğlum iyi misin oğlum?
Evet.
Oğlum, oğlum benim vallahi iyileşmiş. Nasıl iyileştin lan sen? Lan keşke konuşabilse, şu anda konuşamıyor ama birazcık daha büyüdüğünde konuşabilecek. Değil mi Efe abisi?
Evet abi şöyle konuşabilecek yani bence de.
Ya ne yani şu anda taburcu mu ettiniz bebek Style'yi?
Kaan Bey, şimdi ne kadar kendisi iyileşmiş olsa sonuçta bir 500 TL'nizi alın.
Oha ama kendi kendine iyileşmiş çocuk, siz bir şey yapmamışsınız ki.
Tamam Kaan Bey, tamam. Bu kadar sizin yani gözünüzde değersiz miyiz? Hiç para da vermiyorsunuz. Böyle olmaz olsun. Yazıklar olsun.
Tamam ikinize de vereceğim. Al bakalım, bu sana 500 lira.
Oley oley.
Sana da 500 lira. Neyse hadi gel bakalım bebek Style'e gidelim.
Abi ben alacağım kardeşim kucağıma. Hepsini alır.
Efe sen taşıyabilecek misin? Aha vallahi taşıyor. Sakın düşürme bak kardeşine.
Yok düşünmez. Ay bak şimdi. Hareketi kes. Hareketi kes.
Lan dur oğlum dur, düşeceksin. Allah'ım ya.
İyi misin kardeşim?
İyi misin bakayım? İyiysen agu, agu de. Agu, agu.
Yani iyiymiş iyiymiş, tamam hadi bakalım. Annesine de götürelim de annesi de sevinsin. Melis. Melis orada mısın? Bak Bebek Style iyileşti. Bak getirdim bebeğimizi.
Allah! Oğluşum. İyi misin sen? İyi misin? Gel öpeceğim. Buna. Buna.
Melis bir şey diyeceğim. Bebek Style'ın özel bir gücü varmış biliyor musun?
Özel gücüm varmış.
Evet, özel gücü varmış Bebek Style'ın.
O da büyüyünce sizin gibi savaşçı mı olacak?
Büyük ihtimalle öyle olacak. Üçümüz de savaşçı olacağız. Yaşasın be.
Oley!
Evet. Benim oğlum büyüdüğünde kahraman olacak değil mi oğlum?
Agu, agu.
He anam.
Şimdi senin uçma gücün var, benim hız gücüm var. Bebek Style'ın iyileşme gücüm var. Yoksa başka şey var mı? Nasıl öğreneceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Dediğin gibi benim uçma gücüm, senin hız gücün var ama Bebek Style'ın ne gücü var şu anda kadar bilmiyoruz. Belki başka özel güçleri de olabilir yani. Efe, bunu nasıl öğrenebiliriz biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi ben küçükken babam beni büyücüye götürmüştü. Büyücüye gidip benim özel güçlerim var mı yok mu onu öğrenmiştik. Yani büyücü söylemişti bana özel güçlerimi.
Aa.
Büyücü de Bebek Style'ın özel güçlerini bize söylesin.
Sürelim.
Olmaz. Durun, çok tehlikeli. Ya çocuğun başına bir şey gelirse?
Yok Melis yok, bir şey gelmez merak etme. Yani ben küçükken ben de gitmiştim büyücüye. Hiçbir şey olmadı.
Ha, öyle mi diyorsun?
Evet yani çocuğun özel güçleri nelermiş onlara bir öğrenelim de.
Hadi hızlı olun.
Tamam hadi gidelim bakalım, gel Bebek Style'a.
Abi dur. Abi dur.
Ne oldu?
Bebek Style'ı ben götüreceğim. Ver.
Efe olmaz.
Abi lütfen küserim.
Olmaz, çok tehlikeli hareketler yapıyorsun.
Abi lütfen.
Acaba Bebek Style'ın başka özel güçleri neler var yani? Büyücü söyleyecek bize. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Koş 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 gidelim. Geldik, tamamdır hadi bakalım. Şu kapıyı açalım. Gel bakalım Bebek Style'a hadi. Büyücü selam, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi vallahi büyücü. Beni hatırlıyor musun? Babam yani ben küçükken sana getirmişti beni. Böyle özel güçlerini falan söylemiştin sen benim. Hatırladın mı?
Evet hatırlıyorum.
Bebek Style'ın hangi özel güçleri var öğrenebilir misin acaba?
Evet öğrenebiliriz.
Aa iyi bakalım. Ne kadar sürer?
Bir gün.
Bir gün mü? Bir gün. Oha çok fazla değil mi? Melis birazcık bana kızacak ama olsun. Bebek Style'a oğlum. Sen bir gün boyunca büyücünün yanında kal tamam mı? Özel güçlerini öğreneceğiz senin. Bir gün sonra gelip seni alırız.
Agu. Agu.
Lan keşke konuşabilse. Ne demek istediğini öğrenirdim ama üzülüyor galiba şu anda. Neyse bakalım. Büyücü bak, hangi özel güçleri varsa öğren onun. Sana güveniyorum. Hay bakalım gidelim.
Bir gün sonra.
Aa büyücü ne oldu, bitti mi artık?
Evet bitti.
Yani özel güçlerini öğrendin mi?
Evet hadi gelin.
Tamam biz Efe ile hemen geliyoruz. Bebek Style'ın süper güçlerini bulmuşlar. Hay bakalım.
Oley.
Bakalım neymiş. Hop gelelim şöyle. Aa Bebek Style'a.
Agu. Agu.
Lan lan ne oluyor? Allah! Arkadaşlar o neydi ya, kafama alev topu yağdı. Efe içeride kaldı Efe.
Allah.
Efe, ne oldu orada öyle içeride?
Ya abi ne bileyim, çıldırmış senin bu oğlun.
Vallahi girip baksak mı acaba?
Ben de ona roket atacağım.
Hayır oğlum atma. Belki yanlışlıkla yapmıştır. Dur bakalım. Giriyorum. Hop açıyorum. Açtım. Bebek Style'la iyi misin? Büyücü neler oluyor burada?
Bebek Style'ın özel gücü varmış bir Kaan Style'a.
Bebek Style'ın özel güçleri neymiş?
Biri iyileşme, biri de alev topu atma.
Oo, alev topu atabiliyor yani benim oğlum. Ama oğlum bak bizim kafamıza atma, tamam mı?
Evet.
Bizim kafamıza atma. Düşmanlarını atarsın büyüyünce.
Agu, agu.
Ha bir de demek ki hızlıca iyileşebiliyor. Demek ki o yüzden hastanede ölmedi, hemen iyileşti. Bütün özel güçlerini öğrendik mi yani?
Evet ama sanırım bir tane daha var.
Bir tane daha var. Başka ne özel gücü var çocuğumun?
Klonlanma.
Klonlanma gücü mü? Nasıl yani?
Bayağı klonlanabiliyor.
Oha, kendini çoğaltabiliyor mu benim çocuğum?
Yes sir.
Bir dakika. Bebek Style'a çoğalt bakayım kendini.
Agu, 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 agu.
Oha bakayım. Harbiden
Agu, agu. Agu.
hanginiz gerçek Style bebek?
Agu, agu.
Bir dakika, hangisi gerçek Style bebek ya?
Agu, agu.
Sen misin yoksa?
Agu.
Yoksa sen misin?
Agu, agu.
Yoksa sen misin Style bebek?
Agu.
Ulan hepsi de aynı ses çıkartıyor. Hangisi acaba gerçek Style ya bebek ya? Of of. Valla bu özel güç çok iyiymiş de. Style bebek hangisi gerçek sensen bence bu gücünü kullanma. Hangisi gerçek sen karıştırıyoruz yani.
Agu, agu. Agu.
Heh, normale döndü. Oh be, valla bir an korktum. Style bebek yok oldu sandım.
Vay be.
Ne kadar da güzel güçleri varmış. Keşke bende de olsa öyle güçler. Tamam tamam, gel bakalım bebek Style o zaman. Süper güçlerini öğrendiğimize göre eve gidebiliriz. Hop şöyle gidelim bakalım. Bak şimdi bebek Style, seninle konuşmamız lazım. Yani tamam özel güçlerin olabilir ama yani bunları büyüyünce kullanman lazım. Şu anda küçüksün, çok tehlikeli, tamam mı?
Agu, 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 agu.
Aa, vallahi kızıyor bize. Özel güçlerini demek ki hemen şimdi kullanmak istiyormuş. Allah Allah. Neyse bakalım nasıl kullanacaksın ki bebek Style?
Agu, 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 agu. Abi bence 9 milyon 9 milyona çıkalım. Oradan bebek Style atlasın.
Ne? 9 milyon 999 bin 999 blok yükseğe mi çıkacağız şimdi?
Evet, o da atlasın. Abi, ah.
Efe delirdin mi sen?
Ya bir şey de gidelim.
Hay Allah'ım ya, dur tamam dur. Ama Melis'e söyleme bak, annesi duyarsa kızar.
Tamam. <laughs>
Neyse <laughs> ya dur dur. Bakalım bebek Style hemen iyileşecek mi arkadaşlar? Hemen gidelim şu 9 milyon blok yükseğe. Eğer başına bir şey gelirse kendimi affetmem. Ama başına bir şey gelmez. Sonuçta büyücüye de gittik. Öğrendik yani iyileşme gücü varmış. Hemen çok hızlı bir şekilde iyileşebiliyormuş.
Agu, agu diyor abi.
Yani
Hep iki de bunu diyor.
evet, ölümsüz olabilir yani bebek Style büyüyünce. Ay bakalım. Oha abi çok yüksek ya. Efe vaz mı geçsek ne yapsak baksana.
Hayır abi, hayır, devam devam.
İyi tamam hadi bakalım yukarı çıkalım.
Acıyor Drake.
Hop az kaldı, tamam tamam çıkmak üzereyiz. Oh be ne kadar da yorucu bir gündü. Of baksana yer gözükmüyor. Oha.
Neyse bakalım.
Abi bebek style atıyorum.
Dur Efe, atma atma. Koy bakalım yere be.
Koydum.
Oha! Nasıl duruyor? Aa, burada görünmez bloklar varmış.
Evet abi.
Ha, Bebek Style'a emin misin oğlum atlamak istediğinden? Son kararın mı?
Abu, abu.
Ha, galiba evet diyor. İyi tamam o zaman Bebek Style'a. Hazırsan atıyorum seni. Hadi Bebek Style'a, seni aşağı gönderiyorum. Hadi bakalım. Lan! Efe, yanlışlıkla sana da vurdum. Hayır, olamaz. Durun, ben de geliyorum. Allah!